Cumhurbaşkanı Erdoğan yoğun programlar arasında gençleri de unutmadı. Dün onlarla bir aradaydı. Renkli anların yaşandığı bir programdı ve mesajlarını gençler üzerinden verdi Erdoğan.
Doğru zaman, doğru adam, Recep Tayyip Erdoğan.
E Y T'lileri emekli ettik. Seni de edeceğiz Bay Bay Kemal. Kızıl Elma, TOGG, T C G Anadolu bayağı havalı ülke oldu.
Gençlerle bir araya geldi, muhalefete mesajlarını da onlar üzerinden gönderdi.
Şimdi Bay Bay Kemal'in masası kaç kişiden oluşuyor? Önce altıydı, sonra yedi oldu, sonra dokuz oldu. Ama bunun bir de görünmeyen ortakları var. Bunu da unutmayın. Peki bu ortaklar kimlerden oluşuyor? Bu ortaklar ne yazık ki Kandil'in parlamentodaki uzantılarından da oluşuyor.
Kemal Kılıçdaroğlu'nun H D P ile yaptığı kirli pazarlık da Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın hedefindeydi. Bu ülke hainlere bırakılamaz diye uyardı.
Bay Bay Kemal ortağı. Bunlar ne sözü veriyor? Diyarbakır'da benim Kürt kardeşlerimi sokağa dökerek öldüren, öldürten Selo'ya cezaevinden çıkma sözü veriyor. Yetmedi. Aynı şekilde evlat katili, yavru katili Apo'yu da çıkarma sözü veriyor. Ve her kürsüye çıkan hanımefendi de öyle. Ne diyorlar? Biz geliyoruz ve bunları cezaevlerinin kapısını kıracağız, hepsini dışarıya salacağız. Ya bu ülke hukuk devleti değil mi? Hukuk devletinde ne zamandan beri cezaevi kapıları böyle kırılıyor?
Ve Kılıçdaroğlu'nun Alevilik üzerinden yaptığı kimlik istismarı.
Biz senin Alevi olmandan rahatsız değiliz ki. Bayram değil, seyran değil. Yani bunu söylemenin anlamı ne? Ama biz şunu biliriz. Bizim Alevilik diye bir dinimiz yok. Şiilik diye bir dinimiz yok. Bizim tek dinimiz var, İslam ve Müslümanlık. Biz Türküyle, Kürdüyle, Lazıyla, Çerkeziyle, Gürcüsüyle, Abazasıyla hep bir olacağız. Beraber olacağız ama ülkemizi böldürtmeyeceğiz.
Sözleri sık sık sloganlarla kesildi. Erdoğan salondaki pankartları da es geçmedi.
Hadi gülüm yandan yandan, biz korkmayız ondan bundan diyor. Bir kızımız da şuradan ne diyor?
Yenmiş seni, çıkmışsın yenmiş, yenmiş de yenmiş.
Erdoğan pankartları tek tek okurken salonda eğlenceli anlar yaşandı.
Pazarlık gizli yapılır ama gizli kalmaz. Doğru. Yağmurlu bir günde görmüştüm seni, üstünde Winner ceketim vardı.